Türkiye'nin en ünlü bilim adamlarından biri olan jeolog Profesör Doktor Celal Şengör katıldığı bir tartışma programında Kuran aleyhinde Kuran'ın modern bilimle uyuşmadığına dair çok büyük iddialarda bulunuyor ve Kuran'ın dağlar hakkında verdiği bilgilerin yanlış olduğunu savunuyor.
Şu din kitaplarında yazılanları ben bir bilim adamı olarak, değil mi? Bunlar kainat hakkında, dünya hakkında, bilmem ne hakkında laf ediyorlar. Bakıyorum yanlış.
Neden yanlış hocam mesela?
Mesela diyor ki efendim biz dağları, karaları zelzeleden korusun diye yarattık.
Evet.
La tam tersi, tam tersi.
Nasıl hocam?
Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur. Canını okur karaların. Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olmaz. Kratondur çünkü onlar.
Sizce gerçekten de Kuran dağlar hakkında yanılmış olabilir mi? Yoksa Kuran'da bilgi yanlışları mı var? Eğer Kuran'da bir tane bile hata olsa bu onun Allah kelamı olmadığına dair delil olmuş olur. Peki, şimdi gelin bu konuyu birlikte delilleriyle beraber inceleyelim. Bakalım dağlar hakkında ortaya atılan bu iddialarda jeolog Profesör Doktor Celal Şengör mü haklı yoksa Kur'an-ı Kerim mi? Celal Şengör konuşmasında Kuran'ın biz dağları zelzeleden korusun diye yarattık dediğini iddia ediyor. İlk önce bunu bir incelememiz lazım. Acaba Kuran'ın böyle bir iddiası var mı? Kuran'a baktığımızda genel olarak dağlar hakkında toplamda otuz dokuz tane ayet vardır. Bunların bazılarında dağ anlamına gelen cebel kelimesi veya dağların çoğulu olan cibal kelimesi ya da yeryüzüne konmuş ağırlıklar anlamına gelen revasiye kelimeleri geçer. Fakat Celal Şengör'ün Kuran böyle söylüyor diye iddia ettiği, biz dağları zelzeleden korusun diye yarattık anlamında, yani dağların depremlerin olmasına engel olduğu anlamına gelen hiçbir ayet yoktur. Celal Bey sure veya ayet belirtip kaynak da vermediği için tam olarak hangi ayeti kastettiğini bilemiyoruz. Fakat bana kalırsa şu ayetleri kastediyor.
O sizi sarsmaması için yere sağlam dağlar yerleştirdi, ırmaklar ve yollar açtı ki gideceğiniz yere ulaşabilisiniz. Yeryüzüne onları sarsmasın diye sağlam dağlar yerleştirdik, kolayca yollarını bulabilsinler diye orada vadiler, yollar açtık. Yeryüzüne de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi ve orada her türlü canlıyı yaydı.
Bu söz konusu ayetlerde veya Kuran'ın hiçbir yerinde Celal Şengör'ün iddia ettiği gibi dağların depremlerin olmasını önleyici bir rolü olduğuna dair bir bilgi yoktur. Celal Şengör kasıtlı olarak veya yanılarak Kuran hakkında yanlış bir hüküm verip Kuran'ın iddia etmediği bir şeyi ona isnat ederek onu çürüttüğünü söylüyor. Felsefede buna saman adam safsatası denir. Yani bir tartışmada karşı tarafın argümanını çarpıtarak daha zayıf ve kolayca çürütülebilecek bir hale getirmek suretiyle ona saldırmak anlamına gelir. Böylelikle karşı tarafın söylediği şey yerine aslında söylemediği bir şey eleştirilir. Ve o çürütülünce de karşı taraf çürütüldü zannedilir. Burada da bilinçli veya bilinçsiz olarak bu safsataya başvurulmuş. Çünkü bu kastedilen ayetlerin isterseniz kırk farklı mütercimden tercümelerine bakın. Hiçbirisinde Celal Şengör'ün bahsettiği gibi bir tercüme olmadığını göreceksiniz. Peki Kuran bu ayetlerle dağlar hakkında neyi kastediyor? Kuran dağların depremleri engellediğini veya dağların olduğu yerlerde depremlerin olmayacağını söylemiyor. Bilakis dağların depremlerin sarsıntılarını azaltan bir vazifesi olduğunu söylüyor. Depremlerin sarsıntılarını azaltır demesiyle zaten dağlık bölgelerin depremlerin yaşandığı yerler olduğu sonucu ortaya çıkıyor. Çünkü dağlar depremlerden alakasız yerlerde olsa onları nasıl önleyecek? Yani dağlar depremlerin, yoğun yer hareketlerinin olduğu yerlerde olurlar demek istiyor. Ayetlerde geçen sizi sarsmasın, sizi sarsmaması için onları sarsmasın ifadeleri dağların sarsılmalarını değil, etrafındakilerden sarsıntıyı azaltmak şeklinde olduğunu göstermektedir. Peki Kuran'ın bu ifadesi yer bilimi açısından doğru mudur? Jeolojiye göre doğru mudur? Gelin onu bir inceleyelim. Jeolojiye göre dağlar magmatik kayaçlar ve metamorfik kayaçlardan oluşmuşlardır. Bunlar oldukça kompakt ve yoğun kayaçlar oldukları için dağlar depremlerin sarsıntılarının en az olduğu yerlerdir. Hatta sismolojiye göre sismik dalgalar dediğimiz deprem dalgalarını incelediğimizde bunu daha net bir şekilde görürüz. Çünkü magmatik kayaçların oluşturduğu dağlarda sismik dalgaların hızlı ve genliğinin düşük yayılıma sahip olduğunu, ovaları oluşturan sedimanter kayaçlarda ise bu sismik dalgaların yavaş ve genliğinin daha yüksek yayılıma sahip olduğunu görüyoruz.
The fact is that seismic waves are modified. Actually, it starts by the rocks they pass through. When seismic waves pass from harder to softer rocks, they slow down. This slowing means they must increase their amplitude to transport the same amount of energy.
O yüzden dağlara nazaran sedimanter kayaçların üzerine yapılan evler depremin en şiddetli hissedildiği ve depremin zararının en büyük olduğu evlerdir.
During earthquakes, the shaking tends to be stronger where seismic waves move slower, but with greater amplitude.
Mesela eğer herhangi bir yer bilimciye ev inşa edebileceğim en güvenli yerler nerelerdir diye sorarsanız mutlaka size ev yapmak için en güvenli yerlerin dağlar ve tepelik alanlar olduğunu söyleyecektir. Yani kısacası dağlar depremleri önlemez. Zaten dağlar depremlerle oluşur. Fakat dağlar depremlerin sarsıntılarını azaltır. Adeta bir nevi tampon görevi görüp sarsıntıyı absorbe eder. Aslında Kuran-ı Kerim de tam da bu manayı kastetmektedir. Ve bunun jeolojiyle herhangi bir çelişen tarafı yoktur. Fakat Celal Şengör dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur.
Dağların olduğu yerde müthiş zelzele olur.
Canını okur karaların.
Canını okur karalar.
Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olmaz, kratondur çünkü diyerek sanki dağlar olduğu için depremler olur, dağlar olmazsa depremler olmaz demek isteyip demagoji yapıyor.
Dağ olmadı mı dümdüz yerlerde zelzele olur. Kratondur çünkü onlar.
Yani sebeple sonucun yerini değiştirerek bize olayı anlatıyor. Dağları depremlere sebep kılıyor. Bence bu kesinlikle Celal Bey'in akademik kimliğine yakışmayan bir durum. Çünkü dağlar depremlerin sebebi değil sonucudur. Yani bir yerde dağ var diye deprem olmaz. Deprem olduğu için dağlar meydana gelir. Mesela Nerede yangın varsa orada itfaiye vardır dediğimizde itfaiye yangının sebebi değil sonucudur. Yani itfaiye var diye orada yangın çıkmaz. Yangın çıktığı için orada itfaiye vardır. Şimdi Celal Şengör'ün iddialarını tüm bu anlattıklarımız ışığında baktığımızda Kur'an'ın ifadelerinin kastedildiği gibi yanlışlanabilir değil. Tam tersi yerinde ve isabetli olduğunu görüyoruz. Normalde buraya kadar anlattıklarımız meselenin hakikatini anlamamız için yeterli. Fakat başka bir açıdan bu ayetleri incelediğimizde gene Kur'an'ın ifadelerinin doğru olduğunu görüyoruz. Şöyle ki bazı müfessirler kastedilen ayetlerde dağlar anlamına gelen cibal yerine ağırlık anlamına gelen revasiye kelimesi ve deprem anlamına gelen zelzele yerine genel sarsıntı anlamına gelen temide kelimesi kullanıldığı için Kur'an'da bahsedilen bu sarsıntının lokal manada bahsettiğimiz deprem dalgalarının nedeniyle olan sarsıntılardan ziyade yerin ilk yaratılışında meydana gelen levhaların stabil olmayan hareketlerinden, çarpışmalarından dolayı olan sarsıntılar olarak ifade etmektedirler. İsterseniz gelin ayetleri bir de bu açıdan değerlendirelim. Litosfer dediğimiz yer kabuğu irili ufaklı otuza yakın tektonik levhalardan oluşmaktadır. Bu tektonik levhalar litosferden daha yumuşak ve kısmen erimiş bir katman olan astenosfer üzerinde yüzer ve hareket eder haldedirler. Sanki denizin üzerindeki hareket eden gemiler gibi. Litosfer ilk oluştuğu zamanlarda tektonik levhalar bugünkü bildiğimiz levhalar gibi stabil ve yavaş hareket etmiyorlardı. Onlar çok daha hızlı ve şiddetli hareket ettiğinden canlılar için elverişli bir yaşam alanı mümkün değildi. Mesela şimdi bile bir yıl içerisinde yeryüzünde üç nokta sıfır üzeri milyonlarca deprem yaşanıyor. Bunlardan beş üzeri olanların sayısı binlerce, altı üzeri olanlar yüz elliye yakın, yedi ve üzeri olanlar ise yirmiye yakındır. Şimdiki verilerimizden yola çıkıp bunu jeolojik geçmişimize çekersek, yer küremizin levhalarının ilk olduğu zamanlarda şimdikine nazaran depremlerin sayısı çok daha fazla ve sarsıntısı çok daha şiddetliydi. Daha sonra bu levhaların birbirleriyle çarpışmaları sonucunda levhalar birbirine baskı yapar ve bu baskıdan dolayı yer kabuğu sıkışarak kıvrılır ve yükselir. Bu hareketlilik sonucunda da sıra dağlar oluşur. Mesela Himalayalar Hindistan levhasının Avrasya levhasına çarpmasıyla oluşmuştur. Bu çarpışmalarla oluşan dağların kökleri yer kabuğunun altındaki manto içine doğru daha derin batarlar ve bu duruma izostasi denir. İzostasi yer kabuğunun mantoya göre dengede kalma durumunu ifade eder. Bir nevi denizin üzerindeki geminin sabit kalması için denize çapa atıp sabitlenmesine benzer. Dağlar ne kadar büyükse mantoya o kadar derin bir şekilde batmış olurlar ve bu şekilde bir denge sağlanır. Mesela Everest'in görünen üst yüzeyi yaklaşık dokuz kilometre iken görünmeyen kökü yüz yirmi kilometreden daha fazladır. Bu çarpışmalarla oluşan dağlar ve kökleri mantodaki bu konveksiyon akımlarını yavaşlatmış, yeryüzünün daha kararlı ve daha stabil hale gelmesini sağlamıştır. Dolayısıyla dağlara bu bağlamdan bakıldığında gene sarsıntıları önler bir tarzda işlevlerini sürdürüyorlar. Kısaca konuyu özetleyecek olursak çok eski zamanlarda tektonik levhalar daha ince ve daha hızlı hareket ediyordu. Bu yüzden daha şiddetli ve daha sık sarsıntılar yaşanıyordu. Ancak dağların oluşmasıyla yer kabuğunun kalınlığı arttı ve levha hareketleri yavaşladı. Bu da yeryüzünü daha kararlı bir hale getirdi. Yani dağların yer kabuğunda oluşturduğu kalınlık ve izostatik denge levhaların hareketlerini yavaşlatarak dünyayı sismik açıdan daha stabil hale getirmiştir. Yani tam da Kuran'ın söylediği gibi yeryüzüne de sizi sarsmasın diye sabit dağlar yerleştirdi. Şimdi en başa dönecek olursak, Kuran'ın dağlar hakkında verdiği bilgilerin tamamen doğru olduğunu anladık. İster lokal olarak bölgelerde yaşanan depremler olsun, ister yer kabuğundaki tektonik levhaların çarpışmaları sonucunda yaşanan sarsıntılar olsun, dağlar bu her iki durumda da sarsıntıyı azaltıp absorbe edici özelliğe sahiptir. Ve mantıklı düşünecek olursak, dağların bu tarz özelliklere sahip olduklarından bahseden bu ayetler, Celal Şengör gibi ateistlerin ateist olmasına değil, tam tersi Müslüman olmalarına vesile olması lazım. Çünkü Kuran'ın dağlar hakkında verdiği bilgilerde ister dağları kazığa benzeterek yerin altında köklerinin olduğunu bizlere haber vermesi olsun, ister tektonik levhaların hareket ettiğini haber vermesi olsun, isterse de dağların sarsıntıyı azaltıcı özelliğini haber vermesi olsun, bunların hepsi birer mucizedir. Çünkü bin dokuz yüzlerde bilimin gelişmesiyle bizim daha yeni keşfettiğimiz dağlar hakkındaki bu bilgileri bundan ta bin dört yüz sene önce bilimin B'sinin, teknolojinin T'sinin bile olmadığı zamanlarda çölün ortasında yaşayan ve çoban olan bir zat dağlara çıplak gözle bakarak bunları nasıl bilebilir? Ve bu soruya verilebilecek tek makul cevap Kuran'ın Allah kelamı olduğudur. Vesselam.